Teknoloji Garajı izleyicilerimiz, hepinize merhabalar. Şu anda Arçelik'in yeni olan mikrodalgası MD2090 DG'nin tanıtımını yapacağız. Tabi bu ürünümüzde iki tane renk olarak çeşidimiz var ve ürünün görsel olarak baktığımız zaman bu bölmede dijital olarak direkt ayarlamaları var ve istediğiniz zaman direkt patates veya patlamış mısır veya istediğiniz zaman pizza veya içecek olarak ya da dondurulmuş gıdalar ya da ısıtma olarak da direkt ayarlama yapabiliyorsunuz. Tabi burada istediğiniz zaman mutfak saati gibi ayarlamaları ve çözme zaman sürelerinde yapabilme alternatiflerine kadar mevcut ve çözme olarak ağırlık kilogramlarına göre ayarlama ya da güç seviyesine göre de direkt ayarlama yapabiliyorsunuz. Ürünü başlatmak istediğiniz zaman bu bölmededir. Durdurmak istediğiniz zaman da bu şekildedir. İç kısmını açmak istediğiniz zaman sadece bir tuşla rahatça da direkt açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle iç kısmına bakalım. Gayet standart olarak zaten iç kısımlarındaki bulunan hep cam olan ürün. Tabii ürünün genel olarak baktığımız zaman gümüş ve renk olarak antrasit rengi olan sola ve mekanik olan 700 watt gücüne sahip olan bir mikrodalga. Ön kısmına baktığımız zaman tabii aynalı türde gibi gözüken bir ürün arkadaşlar. Maksimum zamanlama süresi olarak baktığımız zaman 30 dakikaya geliyor. Mikrodalga türü olarak baktığımız zaman ise güç kademe sayısı 6 ayarlıdır. Mikrodalganın iç hacmi ise baktığımız zaman ise 20 litreye geliyor arkadaşlar. Boya rengi olarak baktığımız zaman kavite tipi olarak direkt zaten boyalı olaraktır. Yani tamamen inox olarak değil ama boyalı bir renk kullanmışlar işin açıkçası. İç kısmındaki bulunan tabi döner tablo özellikli bu olan. Çünkü ürün direkt otomatikman dönerek ısıtma yapabiliyor. Ve standart buz çözme özelliklerine kadar da mevcut olan bir ürün arkadaşlar. Yana açılabilen düğme tabi standart olarak zaten burada ayarlama olarak yapılmış. Şimdi ürünün genel olarak şöyle arka kısmına da bakalım. Yan kısımlarından tabi hava alabileceği noktalar. Ve şöyle baktığımız zaman 1100 watt direkt gücüne sahip olan, çıkış gücü ise 700'e geliyor arkadaşlar. O yüzden kuvvetli bir mikrodalga. Özellikle gri isteyenler için veya dediğim gibi antrasit renk isteyenler için gayet çok ideal bir ürün arkadaşlar. Başlatmak istediğiniz zaman şu şekilde direkt ayarlama, tabi diyelim ki patates koyduk. Başlat dediğimiz zaman hemen iç kısmında ışık aydınlatmaları hemen yanabiliyor. Aydınlatma olarak da direkt hemen sağ bölmede kullanılmış arkadaşlar. Evet, Teknoloji Garajıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz sürece yeni videolarında tekrar çekimlerini yapacağız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.